Selamun aleyküm kıymetli izleyenlerimiz. Yeni bir İlmi Sima programıyla karşınızdayız. Bu programda İlmi Sima'nın ana başlık temalarını ele alacağız. Mehmet Hocam bunları bize konu konu açıklayacak. Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Hocam İlmi Sima'nın hayatımızdaki etkilerini, faydalarını, zararlarını bize açıklayarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi ilmi sima dediğimiz, geçen videoda da aynısını söyledik. Yani fizyonomi ilmi, el ilimleri, yüz ilimleri, el tanıma, yüz tanıma, karakter tanıma sanatıdır. İlmi simanın hayatımıza faydaları, etkileri çoktur. Düşünce yapısını değiştirmekte insanlara faydalı olur. İnsanların hayatlarına, meslek seçimlerinde, bir dava şuurunda çok faydası olur insanlara. İlmi simada el ilimleri, yüz ilimleri, yüz çizgileri, çizgileri tanıma, anatomiyi tanıma, ondan sonra ocaklık ilimleri vesaire vardır. Daha önceki videoda söyledik bunları. Mesela el ilimlerinde, el ilimlerinden ben birkaç tane örnek vereyim. Hayat çizgimiz vardır. Yaşam kalitemizi gösterir. Akıl çizgimiz vardır. Kalp çizgimiz vardır. Kader çizgimiz vardır. Bunlar hastalıklarla da alakalıdır, duygularla da alakalıdır. Mesela hayat çizgisi dediğimiz, yaşam çizgisinde dediğimiz, dediğimiz meselelerde yaş sınırlaması ve yaşlarda çekilen e, garabetlikler, iyilikler, güzellikler, kötülükler hafif hafif noktalarla belli olur. Adacıklar vardır, üçgenler vardır, çukurlar vardır.
Hı hı.
Ondan sonra elin yüzeyi vardır. Onunla alakalı e, meseleler çok derindir. Çok geniş meselelerdir. Dişi bir kelimedir bu kelime. Çünkü doğru da doğurur. Elde yükseklikler vardır, alçaklıklar vardır, düşüklükler vardır, yüksek, yani dediğim gibi şişkinlikler vardır. Hepsinin bir manası vardır. Yani bunları ehli olmayan okursa Allah muhafaza fala girer, gaybi haberlere girer. Bunlar da caiz değildir. Burada her şey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği şeriata uyması lazım.
Hocam peki bu eldeki çizgiler zamanla değişebilir mi?
Çizgilerimizde değişme kesinlikle olur. kırk ila altmış gün arasında değişir bu çizgiler. Çizgilerde zaten kanlanma vardır. Onlar değiştirirler. Derinlikler vardır. Bunlar değişkenlikler gösterirler tabii. Mesela nasıl değişkenlikler gösterir? Önce fikir yapısı değişmesi lazım. Fikir yapısı değiştiği zaman lisanen o değişmeye endeksli konuşmalarımız da değişir. Konuşmalarımız değişince hal ve harekatımız da değişir. Hal ve harekatımız da değişince ne olur? Kaderimiz de değişir. Geometride A eşittir B'ye ise, B eşittir C'ye ise, C eşittir D'ye ise, A eşittir D.
D'ye.
Evet, düşünce demek ki kaderimizi değiştirir. Çizgilerimizi hayli hayli değiştirir. Mesela düşünmek, bir işi başarmak önce düşünmekle olur. Düşünmek çok önemli. Zihinle fikir aynı şeyler değildir. Akıl, zeka hepsi birbirinden farklıdır. Ama hepsi lüb içindedir bunlar. Löp içindedir. Yani e, bunlar hepsi ortaklaşa hareket ettiği zaman insanın motivesini yükseltir, insanın muvaffakiyetlere nail olmasını sağlar.
Hı hı.
Bir örnek vereyim. Bir iş yapacağınız zaman, bir düşünce, bir, bir ileriye dönük iş yapacağınız zaman önce o işi düşünmek lazım.
Şimdi düşündükten sonra o işi başını ve sonunu zihinde tahayyül etmek lazım. Başına ve sonuna hazır olunan bir iş o kişiye ne yapar? Yardımcı olur. Ve düşünce belli bir zaman sonra onun lisanına yansıyacaktır o işle alakalı. O işi her yerde konuşacaktır. Konuştuktan sonra lisanen çözemediği işe harekat ve fiiliyat yardımcı olacaktır. Hareket ve fiiliyat yardımcı olduğu zaman bu sefer kaderine tahallük edecektir. Attığın adım kaderine tahallük edecektir. Ve muvaffakiyetler öyle olacaktır. Bizden kim bir iş yapacaksa önce zihinde o işi bitirmeli. Zihinde, düşüncesinde, fehminde, idrakında o işi bitirmeli. O işle yatıp kalkmalı. Onu bir dava, bir ilke ve bir ideal haline getirmeli. Bu zamanla düşünceden taşar, dediğimiz gibi lisana dönüşür. Lisanından taşar, hal ve harekete dönüşür. Attığın her adım, dinlediğin her müzik, baktığın her insan, gördüğün her doğa o işle alakalı olur. O işi sana sevdirmek için farklı farklı pencereler, farklı farklı kapılar açar. Tabi burada bir mahrumiyet olursa, bir mağduriyet olursa, bir mazuriyet olursa, bir de mahzuriyet olursa bunlar da o işe yol gösterici rehberdir. Ne demektir? Kaderi unutmaman gerekir. Kaderi kimse bilemez. Sen de bilemezsin. Kader bir sırdır, yarın da bir sırdır. Yarın ne olacağı meçhuldür. Yarım saat sonra ne olacağı meçhuldür. Gelecek hep meçhullerle doludur. Ama düşünce ne yapar? Eğer ki kaderi, kadere tahallük ederse düşünce, düşünce kadere tahallük ettiği anda kader ne yapacak? Sana yardımcı olacaktır. Kaderi arkana alırsın. Kaderi arkana aldığın zaman muvaffakiyetlerin bitmez. Yani üst üste muvaffak, üst üste muvaffak olursun. Başarının ardı arkası kesilmez. Şimdi şöyle düşünün. İki sporcunun aynı noktada birleşeceği bir nokta var. Koşacaklar. Hangisi daha önde gelirse yarışmayı kazanacak. Şöyle bir misal vereyim size. O gün hava rüzgarlı. Şimdi A köşesindeki koşucu bir de B köşesindeki koşucu. Ortada buluşacaklar. A köşesindeki koşucunun yüzüne bu, bu taraftan B koşucunun yüz, koşacağı yerden rüzgar vuruyor. Şiddetli bir rüzgar vuruyor. Şimdi koşu bir başlıyor. B koşucusu bir adım atana kadar üç adım gibi oluyor. B koşucusu daha erken varıyor. A koşucusu bir adım atana kadar tekrar bir gerileme oluyor. İkinci adım atacak, tekrar bir gerileme oluyor. Yani üç adım iki adım gibi oluyor. E burada kazanan kim olur? B koşucusu olur.
B
Niye? Rüzgar arkasında.
Evet.
İşte rüzgar nasıl arkasına almışsa o koşucu, insan kaderi arkasına alabilmeli. Kaderi arkaya alabilmek düşüncenin olumlu olmasıyla olur. Düşüncenin olumlu olması insanların her işine faydalı olur. Yediği yemekten, içtiği sudan, giydiği elbiseden, aldığı duştan. Mesela bununla alakalı düşünceye yardımcı olacak iki üç tane terapi göstereyim ben arkadaşlara. Mesela ben bu çayı içiyorum. Bu çayı içmeden önce diyorum ki bu çay veyahut da bu yiyecekleri yemeden önce diyorum ki bunlar, Ya Rabbi bunlar bana faydalı olsun. Bana şifa olsun. Bunlarla konuşacaksın yiyeceklerle. Niye dua ediyoruz biz? Konuşuyoruz onlarla.
Diyorum ki ya Rabbi bu bana faydalı olsun. İçimde ne kadar kötülük, ne kadar garabet, ne kadar zafiyet, ne kadar günah varsa onların hepsini döksün içinden. Duş alacaksın. Duş alacaksınız, banyo yapacaksınız. Tabii haşamamızı giydik, girdik. Diyeceğiz ya Rabbi şu üzerimden akan su, üzerimde ceddimden kalma, babalarımdan kalma, atalarımdan kalma, etrafımdan kalma ne kadar haset, ah, beddua, nazar, kötü nazar, olumsuz, ne kadar negatiflik varsa hepsi suyla beraber dökülsün gitsin. Suyla konuşacaksın. Elbise giyiyorsun. Elbiseyle konuşacaksın. Ya Rabbi bu elbise bana zırh eyle. Beni düşmanımdan, şeytanlardan, şeytanlaşmış insanlardan, şeytanın askerlerinden ne kadar haset, kin, nefret varsa hepsinden beni muhafaza etsin diyebileceksin. Sürdüğün arabayla konuşacaksın. Yollarla konuşacaksın. Her şey cemaattandır, her şeyin bir lisanı vardır. Herkes belki seni bekliyordur konuşmak için. Şimdi çizgilerimizde dediğimiz gibi akıl çizgisi vardır, kalp çizgisi vardır, kader çizgisi vardır. Bunların manevi yönleri de vardır. Manevi yönler. Mesela e, kader çizgisi dediğimiz biraz bağırsakla alakalıdır. Kader çizgisi hedefleri gösterir. İkinci beyin dediğimiz bağırsak gerçekten ikinci beyindir. Şöyle, insanın bağırsağı iyi değilse bütün rahatsızlıklar bağırsak rahatsızlığından başlar. Bütün otistik olsun, bipolar olsun, psikoloji rahatsızlıkları olsun, bunların hepsi bağırsakla alakalıdır. Bağırsağı temiz olan bir insanın hayattan tad alma, tuz alma, koku alma rahatlığı vardır. Güzelleşir hayatı. Hedeflerine ulaşabilir. Bağırsak mukayese, muhakeme, muhasebe yapmaya yardımcı olur. Bağırsak temizliği her zaman insanın pozitif enerjisini dengede tutar. Temiz bir bağırsak ruhu da besler. Evet. Mesela insan vücudunda karaciğer dediğimiz yer yine bağırsağın sağ tarafıyla alakalıdır. Bağırsak çizgisinin sağ tarafıyla alakalıdır. Ee, kader çizgisinin sağ tarafıyla alakalıdır. Onun böyle renkli olması, böyle biraz mora çalması veyahut da biraz daha yeşile çalması karaciğer rahatsızlığını temsil eder. Karaciğer de ruhu temsil eder. Yani bir insanın ibadet tarafı zayıfsa onda kesinlikle karaciğer rahatsızlığı olabilir. Olur demiyoruz, olabilir. Ve ağırlıkla vardır. Bana gelen arkadaşların çoğunda vardı yani. Egzama çıkmıştır vücudunda. Atıyorum bağ- basur rahatsızlığı vardır. Kaşıntı rahatsızlıkları vardır. Vesaire vesaire. Bunların ibadetlerle alakası çoktur.
Hı hı.
Çünkü madde her zaman manayla alakalıdır. Mana her zaman maddeye tesir eder. Şimdi el çizgilerinden kalp çizgisi dediğimiz insanın tansiyonuyla alakalıdır. Maddi manevi tansiyonuyla alakalıdır. Akıl çizgisi dediğimiz yaşantıyla alakalıdır. Hayat çizgisinden bağımsız yaşantıyla alakalıdır. Ondaki kırılmalar, bu saydığım bütün çizgilerdeki kırılmalar, yuvarlaklar yani adacıklar, ondan sonra üçgenler, kareler, çaprazlar hepsi bir travmayla alakalıdır. İnsan zihninde ve düşüncelerinde travmaları hallederse o çizgiler kendinden değişecektir. Mesela bir tane hasta geldi bize.
Bir tane arkadaşımız yönlendirmiş, geldi. Ee, ellerinde çizgi müthiş kalabalık yani. Müthiş kalabalık çizgi vardı ellerinde. Saymaya çalışsam belki bine yakın çizgi çıkarırdım yani. Saymaya çalışsam bine yakın çizgi çıkarırdım.
El çizgilerinde çok sık çizgi gözüken insanlar travmalı insanlar diyorsun.
Tabii travmalı insanlardır. Tabii psikolojik ve ruhen rahatsız insanlardır. Evhamlı, vesveseli, çok e, negatif düşünceler olan insanlardır.
Hı hı.
Onlara da zihin temizliği, düşünce temizliği, fikir temizliği ve bağırsak temizliğini ne yapıyoruz? Tavsiye ediyoruz. Bir tane arkadaştan bahsettiler. Elleri çok böyle çizgili. Bir de bu arkadaşımız bağımlıymış. Arkadaşım bağımlıymış. Bunu ben dille tedavi ettim, biliyor musunuz? Yani Allah şifayı verdi. Dille bunun tedavisine ne yaptık? Vesile olduk.
Nasıl oldu hocam?
Dedim ki sadece komut verdim ona. Her sabah aynaya bakacaksın. Elini mideye, midene vuracaksın. Ben iyiyim. Elini sağ tarafına, sol tarafına süreceksin. Ben iyiyim diyeceksin. Felak ve Nas'ı tarif ettim ona. Üfleyeceksin vücuduna. Her zaman güne ben iyiyim diye başlayacaksın. Yatmadan önce de ben çok iyiydim diye başlayacaksın dedim. Sadece komutla ben o arkadaşın tedavi olduğuna, o, o arkadaşım da şahittir bu işe. O arkadaş, tabii o arkadaşım tedavi olmuştur.
Maşallah.
Yani komut çok önemli. Mesela çok yemek yemek istemeyen bir insan, çok çabuk kilo alan bir insan. Yani şimdi tiroidle alakalı rahatsızlıklar var. Onlar ayrı bir şey. Çok çalıştığı zaman kilo alamıyor insan. Yavaş çalıştığı zaman da ne oluyor? Çok kilo alıyor vesaire. Değişik değişik iyotla, şey, e, tiroidle alakalı meseleler vardır. Şimdi bir insan çok yemek yiyorsa, çok obursa o diyecek ki midesini telkin edecek. Ben tokum diyecek. Üç kere vuracak. Ben tokum diyecek. Bunu söyleyecek.
Bunu yemek yemeden önce söyleyecek.
Tabii ben tokum diyecek. Yemek yemeden önce söyleyecek. Yemeğin ortasında da söyleyecek ben, ben tokum diye. Bunu midesinde söyleyecek. Bununla alakalı bir hadis-i şerif vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki senin miden sana yalan söylüyor. Bununla alakalı teferruatı uzundur. İnsan midesine komutu verecek. Ayak ağrıları varsa insan onlara komut verecek. Ben iyiyim, ben iyiyim diyecek. Mesela bizim hadis-i şeriflerde Fatiha suresinin Fatiha suresiyle alakalı bir sürü hadis-i şerif vardır. Ne kadar kuvvetli olduğuyla alakalı birka-, birkaç tane malumat vereyim. Ee, kitaplarda, hadis kitaplarında geçiyor. Fatiha'yı yedi kere okuyup sağ elinizi ağrıyan yere koyacaksınız. Sağ el, mesela diyelim ki karnın ağrıdı, elini koyuyorsun. Elini koyuyorsun. Yedi kere okuyorsun. Allah'ın izniyle şifa bulursun. Eğer ki gastritten, ülserden vesaire e, bir rahatsızlık varsa, reflüden, o ayrı bir şey ama yine okuyor. Çünkü mana alemi çok farklı bir alem. Çok farklı bir alem. Oradan tesirat çok yüksek olacaktır. Ya dualar kaderi değiştirir diyor. Dua yarıtul kadda ederler. Selman-ı Farisi radıyallahu anh rivayet ediyor. Dua kaza ve kaderi değiştirir derler. Yani komut kaza ve kaderi değiştirecek kadar güçlüdür. Ama olumlu yönde.
Evet.
Mesela birine gün gelin bir beddua edersin, bakarsın ki tutar.
Bakarsın ki tutar. Dua edersin, bakarsın ki tutar. Bir tane arkadaşımız vardı. Sohbetlerde dedi ki hocam dedi, babam dedi on senedir hac çıkmıyor buna. Bir dua eder misiniz dedi. Biz arkadaşlar böyle bir dua ettik. Sabahında bana haber verdi hac çıktı diye. Ha benim dua mı kabul oldu bilmiyorum. Allahu alem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir müminin bir mümine ettiği dua anında makbuldür. Perde yoktur arasında diyor. Yani böyle şeyler ben çok şahit oldum. Bir mesele daha anlatayım. Elle alakalı bazı meseleler vardır. Elden ele çeşit çeşit eller vardır. Oval eller vardır, düz eller vardır, uzun eller vardır, kısa eller vardır. Hepsinin ayrı ayrı bir manası vardır. Bunların analizleri, bunların analizlerini yaparken biz, tabii ben şöyle şunu da görüyorum. Şunu da söylemek, yani yeri geldiği için söyleyeyim, parantez içinde kapatacağım bunu. Çok el analizlerine baktım. İlmi Sima sohbetimizden sonra bana bazı el analizleri falan getirdiler. Çok baktım, çok tutarsız. Çok tutarsız. Batı'dan alınmış. Falcılardan alınmış. Sağdan soldan abudik gubidik adamlardan alınmış. Böyle bu fala girer. Çünkü gaybi meseleleri anlatıyor ve tutarsız anlatıyor. Bunlara Allah muhafaza. Benim Gazalim varken, İmam Gazali gibi zat varsa, varken, İbrahim Hakkı Erzurumi gibi zat varken, İmam Rabbani gibi Hazretleri gibi zat varken, Fahrettin Razi gibi zat varken, Davudi Kayseri, Evhamüddin Kirmani, Mevlana Celaleddin Rumi, bu zatlar varken, Mevlana Halidler varken, Şems-i Tebriziler varken, bizim Beyazıt Bestamilerimiz varken, Ebu'l Hasan Harakanilerimiz var, Akşemseddin'imiz varken, Hacı Bayram Veli'miz varken, bizim Anadolu'muzun evliyaları, Allah dostları, biz Allah dostlarının dostuyuz. Biz Allah dostlarının dostuyuz. Hepsi kalbimizde yaşar, gönlümüzde yatar. Hepsi kalbimizde bir aslandır. Her zaman tasarruflar üzerimizdedir.
Öyle.
Hepsi her zaman tasarruflarımız üzerimizdedir. Bizim böyle zatlarımız varken, Anadolu meşayihimiz varken, kalkıp da Aristo'ymuş, Eflatun'muş, oymuş, Tolstoy'muş, Karl Marx'mış falan, bunların hepsi hikaye. Bunların hepsi safımızın dışındadır yani. Biz Gazali'den, İhya-i Ulumuddin'den, Kimya-i Saadet'ten bir sürü şey öğrenebiliriz. Bu ilimler kesinlikle İslami ilimlerle alakalı ilimlerdir. Bunlar yol gösterici rehber ilimlerdir. İnsanın karakterinde insanın yatkınlığını anlatan ilimlerdir bunlar. Mesela bir mesele anlatayım size. Bir iş yapacak tüccar. Yeni bir işe girmek isteyen bazı arkadaşlarımız. Artık ben başkasını zengin etmek istemiyorum. İşçi olmak istemiyorum. Yeni bir iş kurmak istiyorum diyen arkadaşlarımız dolunayda değil. Ayın on ikisi, on üçü, on dördü vesaire bunlarda değil. İlk ayda hemen işe atılsınlar. İlk, tabii ay takvimine göre.
Hicri, hicri takvim.
İlk ayda işlere atılsınlar. Ve korkmasınlar, yılmasınlar. İşi önce akıllarında, zihinlerinde tahayyül etsinler. Başının sonunu ortasını görebilsinler. Sonra o işe girsinler. Allah'ın izniyle korkmasınlar. Mücadele etsinler. Kararlılık ve istikrar, azamet ne yapar? İnsanı muvaffak eder. Hem maddi hem manevi muvaffak eder. Bir insan hadis-i şeriflerde de geçer. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Bak bu bize yol gösteriyor. Biz ne için yaşıyoruz? Biz ne için yaşıyoruz? Bir hesabı vermek için yaşıyoruz.
Yaptığımız her işin bir ucu ahirete dokunmalı. Tüccarlık yapacaksak, yeni bir iş kuracaksak bile onu Allah'ın istediği doğrultuda yapmamız lazım ki yardımcımız Allah olsun. Faizle, krediyle, üçkağıtçılıkla, dümencilikle, aldatmayla yaparsan bu iş elinde patlar. Bugün patlamazsa yarın patlar. Sana patlamazsa çocuğuna patlar. Ona patlamazsa torununa patlar. Bu iş sana bu, bu iş bir kere senden çıkacak ama nasıl çıkacak Allah alem. O yüzden hiç korkmasınlar. Allahu Teala'ya dayansınlar. Bütün başarım, bütün bana gelen iyi ne varsa Rabbimden geliyordur desin. Benim istikametim Rabbimin doğrultusunda, doğrultusundadır desin. O işe girsin. Tabii şimdi bazı ihalelere girecek arkadaşlar oluyor. Geliyorlar yanımıza. Hocam diyorlar bu bizim için hayırlı mıdır değil midir vesaire. Biz elden bakıyoruz ama şöyle biz istişare ediyoruz. Önce istişare ediyoruz. Şimdi bana istihare yap diyorlar. Yani istihare yaparız da şimdi senin yapacağın o iş belki iyi bir iş değil ama senin o işte sabretmen iyi bir iş. İstiharenin bana bu böyle yani böyle yansıyan bir tarafı var istiharenin.
Hı hı.
O yüzden biz istişareye, Kur'an-ı Kerim'de de ayettir yani. Biz Müslümanlarla meşvereti önce, öncelikli tutarız. Bu işi bilenden soru, sorarsan ben de sana alametlerini söylerim. Yani e, senin bu işe kabiliyetin var mı yok mu ben sana söylerim. Sıkıntı yok. Bu işte yorgunluk gözüküyor mu sende gözükmüyor mu ben onu söylerim sana. Ama senin bu işi daha iyi bilenlerle istişare etmen lazım. Ben sadece sana bir yaşam koçu olurum. Ha, elimden geleni söylerim. Şu ana kadar binlerce insana iş yeri açtırdım. Binlerce insana iş yeri açtırdım. Markalarını da ben söyledim çoğunun. Ve hepsi muvaffak oldu. Tabii bu ara gün, gündemimizde iktisadi sıkıntılar var, siyasal sıkıntılar var vesaire. Dünyada bir kaos var. İşlerde muvaffakiyet olmamaları normaldir. Çünkü bu biraz kaderle alakalı bir şeydir. İmtihanlarla alakalı bir şeydir. Ayet-i Celle'de geçiyor. Allah-u Teala buyuruyor. Sizi açlık, korku, darlık bunlarla imtihan edeceğiz. Ama sonunda diyor ki sabredenleri müjdele. Allah-u Teala yine kan beyne sıçradığı zaman yardımını gönderecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Allah-u Teala kan beyne sıçradığı zaman yardım gönderdi. Uhud'da, Hendek'te, Bedir'de. Ne zaman ki peygamber artık aciz, yani haşa ben o kelimeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullanamam. Söz gelimi. Ne kadar böyle kan beyne sıçradı yardım geldi Allah-u Teala'dan. Yani bir söz vardır. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez.
Hızır.
Yani Allah-u Teala her zaman yetişiyor. Çünkü insanın kıymetini en iyi Allah bilir. Şimdi ilmi sima biraz e, dallandırdık, budaklandırdık. Bunlar hep birbiriyle ilişkilenecek şeyler. Bunlar böyle zincirleme, birbirini takip eden şeyler. Bir çorap sökersin <laughs> devamı gelir ya. Bunlar birbirini, birbirini devam ettirebilen şeyler.
Evet.
Bir insan, bir Müslümana yakışan her konuda bilgi sahibi olması. Her konuda bilgi sahibi olması. Bir meseleden çok meseleler çıkarabilmeli bir Müslüman. Hani biz daldan dala atlamıyoruz. Daldan dalı güzelleştirmeye çalışıyoruz. O dalı da güzelleştirmeye çalışıyoruz. Bu dalı da güzelleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi bunun bu tarafa bakan tarafı ilmi simada insanlar gücünü, Ve portresini çok iyi görür. Ne kadar doneye sahip, ne kadar anekdota sahip çok iyi görebilir. Bunda bir ilhami çizgiler vardır. Bir de insanın kimliğinde şu bu hayat çizgisinin pürüzsüzlüğü ve şuradaki güç insanın C V'sidir. İnsanı temsil eder. Bir insan çok rahat bir şekilde buradan belli olur. Mesela bu ilmi sima ve de fizyonomi ile alakalı arkadaşlar. Mesela şöyle parmaklara baktığı zaman bu işi anlarlar ama iyi bilenler anlarlar. Şimdi mesela şöyle elleri, şu parmakları birbirine yakın olanlar, baş parmağıyla böyle şu baş parmağıyla şehadet parmağı birbirine yakın olanlar çok yakın olur. Mesela bu cimrilik alametidir. Tutucu alamet.
Şu açıklıktan bahsediyorsunuz değil mi? Kameraya da gösterelim hocam.
Evet, he. Yani cimrilik alametidir o. Mesela atıyorum onun çok geniş olması cömertlik alametidir. Parmakların şu araların çok açık olması yine müsrif alametidir. Bunları, bunların isimleri vardı farklı farklı. Tabii bunun yüzle de alakası var. Şu parmağın yüzle de alakası var. Bu parmağındaki çizgilerin yüzle de alakası var. Yaşayışla da alakası var. Bir tane arkadaşımızdan bahsedeyim. Son olarak konuyu toparlayacağım. Bu arkadaşımız, yani yanlış anlamayın böyle sözün meclisten kiralık katil tipi var adamda. Bütün şeyleri de uyuşuyor. Değil mi? Uyuşuyor. Bir gün ben ona dedim ki ya bu dedim kumarhanede ya bir kumarhanede ya da bir de gece kulübünde veyahut da bir yerde bir tetikçilik yapmış. Vurdu kırdı işleri çok bu adamda dedim. Tabii tanışmadan önce söyledim. Bunun abisi buna söylüyor. Bu da etkileniyor. Geliyor. Bak o karakterli bir adam şu an neredeyse hoca kıvamında. Bak Allah nasıl değiştiriyor. Değişmeyecek bir şey yok. Bak can çıkar huy çıkmaz derler ya.
Evet.
Huy bile terbiye edilebilir. Bak aslanı bile eğitiyorlar. Sırtlanı bile eğitiyorlar. Ya aslanı bile alıyorlar, kucaklarına alıyorlar aslanı. Ya aslan sarılıyor, aslana sarılıyorlar. Bak ayıya bile sarılıyorlar yani. Bu ne demektir? Ya en yırtıcı hayvan bile terbiye olunabiliyor. İnsan da terbiye olunabilir. İnsan terbiye metodunu seçtiği zaman ilmi sima yardımcı olacaktır ona. Bütün çizgileri değişecektir. Çizgi değiştiği zaman hayatı da değişecektir. Tabii çizginin değişmesi fikrin değişmesiyle müteşekkildir. Filmle alakalıdır. O alakayı, ona, yani o alaka fikirle taalluk eder. Adam fikirlerini insanlara, bacılarımız fark etmez. Kim fikirlerini düzeltirse, olumlu yönde hayatını idame ederse o fikirler artık belli bir katmandan sonra, belli bir zamandan sonra hayatına ne yapar? Taalluk eder, hayatını değiştirir. Yani tatlı olur, güzel olur. O tatlı ve güzel oldukça her şey ona tatlı ve güzel olur. O bereketli olur, baktığı her şey bereketli olur ve yıldızı yükselir. Yıldız derler ya, biz ona şuası yükselir deriz.
Evet.
Bu ne demektir? Bunu hemen açıklayayım, bitireceğim inşallah. Zamanımız kalmadı. Mesela şuanın kuvvetli olması ne demektir? Bir adam diyelim ki bir markete gitsin. O gün o market var ya, siftah oldu siftah yapar. İhya olur o market. Mağazaya girsin, mağaza ihya olur.
Hmm.
Bir yere girsin, bütün gözler ona çekilir. Gitti her yerde bereket olur. Bu düşünceyle başlar. İlahi bir düşünce, rahmani bir düşünceyle başlar. Ya o yüzden tebessüm sadakadır diyoruz. Her zaman tebessümümüz güzel olacak. Her zaman zihnimiz berrak olacak, temiz olacak, fikirlerimiz güzel olacak, faydalı olacak. Biz fikirlerimizde faydalı olursak kendimize, kendimiz de başkalarına faydalı olacağız. Başkalarının da ışığının yanmasına vesile olabiliriz yani.
Hocam bu anlattıklarınızdan çok tesirlendim inşallah. Devamını getirebiliriz.
İlmi sima ile alakalı çok video yapacağız, merak etmeyin.
Tamam inşallah.
Bildiğim, öğrendiğim, şahit oldum, tedavi oldum, tedavi ettim. Bir sürü mesele anlatacağım inşallah.
Devamını sonraki videolarda inşallah izleyicilerimizle birlikte buluşturacağız.
Bizi bekleyin. <laughs> Bizi bekleyin. Evet.
Allah razı olsun, sizler de izlediniz, destek oldunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.